Benim babam geçen hafta geldi. Ee, çok memnun kaldığı için bu hafta da ben geldim.
Paylaşımlarınızı da takip ediyordum. Çok merak ettim, o yüzden geldim.
Arkadaşa benden bir çay ısmarlayın lütfen.
Bakanlıkta çalışırken size hep tweet atıyordum. Burada vali olduğunuzu biliyordum. Hemen buraya <laughs> sizi görmeye geldim aslında.
Hanımefendiye de bir yemek ısmarlayın arkadaşlar. Biz bedava olan şeyleri birbirimizden niye esirgiyoruz? Benim için değerlisin desek cebimizden kaç lira çıkar? İyi ki seninle aynı okuldayım desek cebimizden kaç lira çıkar? Teşekkür ediyorum desek kaç lira çıkar? Birbirimizi lütfen ama lütfen onore edelim ve yüceltelim. Çarşamba günü görüşüyoruz. Allah'a emanet olun.
Aksaray valisi
Yalnız Sayın, Sayın Valimiz bizim yanımızda her zaman.
Sayın Valim burada kimse yok. Biz bizeyiz. Kulağınızı çok çınlattık.
Sizi çok seviyoruz. Dikkat edin kendinize. Hadi Allah'a emanet olun.
Şurayı daha söyle.
Devam et.
Şimdi arkadaş öğretmenlerim.
Buraya geldiğimizden beri gerçekten çok çok el üstünde tutulduk, çok güzel ağırlandık. Bugün de bizim için çok güzel bir gündü. Şu anda Sultanhanı'ndayız. Şimdi burayı gezeceğiz.
Evet, Aksaray'da hizmet içi eğitim kursundayız. Çok güzel bir gün geçirdik. Aksaray'ımızın e, tarihi dokusunu gerçekten hissederek, yaşayarak gezdik. Valimize çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sunduğu için.
Hayırlı akşamlar.
Hocam yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun.
Çok memnun oldum. Yolunuz açık olsun. Herkese çok selam söyle. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yolunuz gülle dolsun.
Sayın Valim çok onure olduk. Yani e, bir vali tarafından karşılanıp bir vali tarafından uğurlanmak.
Allah razı olsun.
Tüm öğretmenlerimize, tüm meslektaşlarıma çok teşekkür ederim.
Siz her şeyin, her şeyin en güzeline layıksınız. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim.